Sayın seyirciler, siyaset dünyası Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın sözlerini tartışıyor. Cumartesi günü bulunduğu Mersin'de bir çiftçiyle ağız dalaşına giren Başbakan çiftçiye hakaret ederek kovdu. Erdoğan öldük bittik diyen çiftçiyi artistlik yapma diye azarladı. Çiftçinin anamızı ağlattınız sözleri üzerine de Başbakan terbiyesizlik yapma, ananı da al git buradan sözlerini sarf etti. Şimdi cumartesi gününe dönüyoruz ve Başbakanla protestocu çiftçinin diyaloglarını bir kez daha izliyoruz.
Sayın Başbakan, bu çiftçinin hali ne olacak? Anamızı ağlattınız be! Aşk olsun size, aşk olsun! Tarım Bakanı'nın anayasayı ihlal ediyor! Yetmedi mi be? Tamam. Hangi yüzle geldi buraya? Sol kolum ameliyatlı. Sol kolum ameliyatlı. Hangi yüzle gelmiyor buraya? Aşk olsun, geliyorum. Geliyorum. Sol kolum ameliyatlı. Tamam, tamam. Yetti artık ya. Öldük bittik Sayın Başbakan. Bir dakika. Bende bir şey yok, rahat olun. Devletin başbakanı. Bir saniye. Bakmayın, hoş geldiniz. Edepsizlik yapmıyorum, lütfen hakaret etmeyin.
Böyle bağırılmaz.
Aa, elim ameliyatlı.
Artistlik yapma.
Artistlik yapmıyorum, sanatçı değilim ben.
Artistlik yapma. Artistlik yapma. İyi bir sanatçısın. İyi bir sanatçısın.
Zaten
İyi bir sanatçısın. Terbiyesizlik yapma.
buyurun.
Terbiyesizlik yapma.
Tarım Bakanlığı'nın anayasayı ihlal ettiğini biliyoruz.
Ulan bana anayasayı öğretme.
Lan mı?
Terbiyesizlik yapma.
Lan mı?
Evet.
Canın sağ olsun.
Terbiyesizlik yapma. Tamam mı? Şu anda çiftçiye ne verildiğinin farkında mısın?
Canın sağ olsun. Ne zaman?
Şimdi.
Benim mahsulüm öldükten sonra mı? 2 senedir anamız ağladı.
Hala ananı al.
Suya muhtaç olduk. Lan diye hitap etme. Ayıp be. Kim vuruyor? Kim vuruyor? Neden vurdunuz? Neden vurdunuz? Kim vuruyor sana ya? Bırak, tamam bırak. Bırak. Bak kolum ameliyatlı. Neden vurdun bana? Dizinle vurdun. Dizinle vurdun. Bak Sayın Başbakan diye hitap ettim, lan diye hitap etti. Benim karşıma çıkacak güce sahip değil. Hangi yüzle geldi bu memlekete? Benim adım Kemal Önce. Çok iyi tanır, nutkunu kestim ben onu. Takip edin beni, takip edin. Halkın sesi olun, halkın sesi olun. Tamam gireceğim. Kolum ameliyatlı, bastırma ameliyatlı. İyiyim beni. Takip edin.